Yollarımızın durumu görünüyor. Akarı yok, kanal yok. Yağan yağmur suları sürekli yollardan aşağı. Belediyenin döşemiş olduğu su borularına bir karış kaldı. Bazı yerlerde patlaklar meydana çıktı. Sürekli arıza yaptı. Arabalarımızın daha yollardan gidemediği. Yani yollarımızın hiç değilse bir ince çakıllanmasını, bağlantı yollarımızın bir mahallede bir mahalleye geçemiyoruz. Taranıp düzeltilmesini talep ediyoruz.
Evet, muhtarla bu konuda görüşmeniz oldu. Muhtar nasıl bakıyor bu işe?
Muhtarla görüşüyoruz. Kendisine bilgi veriyoruz. Yapacağız, yapacağız diyoruz. Beklentimiz 2 senedir bu şekilde devam ediyor. Hala da beklemeye devam ediyoruz.
Peki belediye herhangi bir başvurunuz var mı?
Belediye yok. Öncelikle muhtara geçemiyoruz tabii. Muhtara bilgileri iletiyoruz.
Peki muhtar ne diyor?
Yapılacak diyoruz. 2 seneden beri yapacağız, yapacağız diyor. Kış geliyor, yaz geliyor. Böyle devam ediyor.
Peki son olarak siz yetkililere vermek istediğiniz mesaj var mı?
Yani yollarımızın vatandaşlara daha hizmetimizi sunabilmek için yolların bir an önce bir düzgün vaziyete getirilmesini arz ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.